Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte iki tane evrim içeren bir tane köprü spam destesi yaptım. Onunla birlikte kupa kasacağız. Destemiz bu şekilde. Haydut yok maalesef ama ilerleyen zamanlarda alabiliriz. Hemen deneyelim. Evet, rakibimizi bulduk. Rufo Zeus klanından, bakalım ne oynuyorsun. İki tane evrim ile kupada bakalım neler yapabileceğiz. Şöyle şövalye ile başlayalım. Henüz level farkını hissetmedik bu sezon. İlla ki hissedeceğiz ama E, şu an kartlarımız daha on beş level olmadı. Şöyle arkasına okçuları gönderelim. Umarım okları yoktur. Bir de varil sallayacağım oraya. Güzel, tam zamanında. Tam hangi desteği maklasam hala karar vermedim. Böyle şu ana kadar düzenli oynamıyorum oyunu. Videodan videoya girebiliyorum.
What up? Future King over here.
Bugün yine sabah kursa gittim geldim. Sonrasında çok yorgun oluyor insan. Uyuyup kalkınca anca video çekebiliyorum. Şöyle güzel bir yetenek. Aman diyeyim, kötü dondurdu. Yani benim için kötü dondurdu. Kartlar bayağı birikti ama Koç Milli yetişmez herhalde. Şöyle hemen bir okçu atalım. Şövalyemin canı yüksek. Belki bir şey yapabilir. Yani beklediğim hasar bu değildi ama neyse. İlla bir yerde yakalarız gibi duruyor seni. Mezarlık ve dondurma ve bu desteğiyle biraz absürt olmuş. Gerçi ligin fazla yüksek değil. Garip desteler görmemiz hala normal ama şöyle bir göz attım e, liderlik sıralamasına hangi desteler oynanmış diye. Yine var ya, saçma sapan desteler türemiş. Yani yandık diyebilirim şimdiden.
You numbskulls.
Daha kullanmaya başlamadım bile bombacı evrimini. E, bombacı bir de iskelet evrimiyle birlikte bir tane domuzlar destesi var. Paketli falan zaten hatırlıyorsunuzdur. Saldın mı maçı sen de? Daha hiçbir şey yapmadık. Niye saldın maçı? Neyse, o zaman bir sonraki maça geçelim. Evet, rakibimizi bulduk. Osim Babo. Osman Baba desen daha iyi olurdu. Ama bununla bir alakası yok muhtemelen. Çünkü rakibimiz Güney Koreli. Bakalım. Ona bir alev topu atılır mı? Atılır. Gelmesin bana. Uğraştıracak da uğraştıracak. Valim de yok çünkü elimde. Tamam, şöyle iksir bekletelim gerçi fullensin. Sonra şöyle şövalye ile başlayalım. Pekka mı? Şövalyesi evrimli miydi görmedim. Ama yine garip bir deste. Şu an tam böyle mid ladder havasında geçiyor maçlar.
Um, excuse me, don't you know who I am?
Henüz sıralamaya girmediğimiz için. Şöyle o küçük prensi destekleyeceğim. Orada kaybetmeyelim onu. Yetenekle basacağım.
Büyü falan atmadı. Aa, binici. Bunu hiç beklemiyordum. Ya bu desteyle en çok zorlanabileceğimiz deste Elektrodev. Çünkü hani muhtemelen Elektrodev'de atıcı falan da olur. Ki olmasa bile Elektrodev tek başına bayağı anti bize. Yıldırımıydı, kasırgasıydı. Geçmek zor. Elektrodev'le karşılaşmazsak tabii hızlı destler de buna birazcık anti ama oynamasını bilen biri gelmesi lazım. Onun dışında halledebiliriz. Şu ağzımızı umarım açmamış oluruz. Şöyle arkasını desteklesek mi? Tamam, desteklemeyelim. Önde tuttu orayı. Keşke bahsetmeseydim. Atıcı falan dedim ya, kesin bir sonraki maç gelir. Çok tilt eden bir kart atıcı. Bazen böyle köprüde kalıyor ve vurmaya devam ediyor ya, kulenize kadar geliyor. Evet, şöyle bir tutalım onu. Dur oradan. Sakın vurma. Aa, vurmadı. Bizimki de vurmadı. Şöyle bir tane daha varil. Çok güzel. Hemen bir koç binici de atalım. Öfkelenecek orada. Tamam, Tesla'yı hemen alacağız oradan. Atağımızı destekleyelim. Güzel. Valkür de gidecek. Şöyle bir tane daha şifa ruhu. Kuleyi aldı. Son otuz saniye kaldı. Galiba saldı. Evet. Osman Baba'yı yendik. Bir sonraki maça doğru geçelim. Evet, rakibimizi bulduk. Buna Queen mi demeliyiz yoksa başka bir şey mi? Anlamadım. Bol şansımızı diledik. Şöyle başlayalım. Böyle oyunlarda aslında bazen bekleyebiliriz ama ben hemen hani evrimli kartları çevirmeye oynuyorum. Ki hızlıca atak yapabilelim diye. Tamam, ona bir alev topu atalım. Hem fıçı hem fişekçi. Evet, muhafızlar destesini çağrıştırdı diyecektim. Hemen geldi zaten. Ama orada kasırga olmuyordu. Şöyle bir yetenek basalım. Kasırga niye almış merak ettim. Varil elimde. Başka bir şey atar mı? Evet. Hadi. Ah be, yaşamadı. Ama güzel düşünceydi. Şimdi fıçı gelebilir. Geldi. Ruh atmayacağım. Zaten ölmezler diye düşünüyorum. Aynen, o kadarını da yapsınlar yani. Güzel tuttu orayı.
Bir de geçen burada hani ehliyet hakkında birazcık konuştuk ya. İşte ben zormuş gibi yansıttım sanırım. Öyle birkaç tane yorum geldi. Ama yani kimine göre kolay gelen şeyler kimine göre zor gelebiliyor. Bu normal bir şey. Benim için zor çünkü e, daha önce hiç araba kullanmadım. İlk defa deneyimliyorum. Mesela bugün de gittiğimde ilk başta çok fazla hata yaptım. O debriyajı kavrama konusunda falan sürekli istop ettirdim ilk başta. Ama sonrasında birazcık ayağım alışınca toparladım. Niye öyle dediniz anlamadım. Yani çok kırıcı olmuşsunuz. Şöyle bir destekleyelim orayı. Ama sonuçta iyiyiz. Bugün bir trafiğe çıktık. Çok güzel tutturduk onu. Tam böyle dur kalk yapıyoruz hani. E, böyle her yerim araba zaten. E, fena bir trafik vardı sabahın köründe. O okçuları yem ettik ama tamam, güzel iş gördü. Ben arabayı yanlışlıkla istop ettiriyorum. Bir de arkamdaki adamlar kornaya basıyor. Yani on beş saniye geç çık. Ne olacak? İnsanı panik yaptırmaktan başka bir şey değil. Ben zaten gitmeyi bilmiyor muyum? Tabii bilmediğim için de kalkamamış olabilirim orada ama şöyle iki dakika geç kalınca hemen kornaya basan tipler var ya. Bugün onu deneyimlemiş olduk. Çok sinir bozucu bir şeymiş. Eğer araba sürenleriniz varsa basmayın. Hani öndeki araba bildiğin şerefsizliğine duruyorsa tamam bas da koskocaman üstünde sürücü adayı yazıyor. Hiç mi düşünmüyorsun? İşte öyle gergin bir an olmuştu. Anlatayım dedim. Dinlediğiniz için de teşekkür ederim. Bir maç daha yapalım. Evet, rakibi bulduk, Zartek. Bu sanırım kullandığı flama Royal Pass flaması olabilir. Yani evrimli bombacı ile karşı karşıya olabiliriz. Çok heyecanlı. Bakalım üzerimize neler yapacak evrimli bombacı. Şöyle bir küçük prens alalım. Orada yem etti bize topu. Destekleyebilirim orayı. Bak, şövalye ve top bana elektrodevi çağrıştırdı. Aman diyeyim. Tamam, paket varmış, olmayabilir. Gerçi son zamanlarda pakette de bir deste çıkmıştı ama elektrodevle ilgili. Aa, ama on bir level. Paket de on bir leveldi bu arada. Tamam. Böyle olacaksa gelsin, sıkıntı yok. Şöyle okçularla savunalım. Çok kolay ölecek orada. Sanırım yanlış deste almış. Ah be Zartek. Sen maçı salarsın herhalde şimdi. Evet. Tüh, şanssızlığına. Hani ilk başta iyi oyundu deseydim belki bir ihtimal salabilirdim. Yanlış deste aldığını göstererek. Ama olan oldu. Hemen bir maç daha yapalım bu kolay bitti diye.
Evet, rakibimizi bulduk. Mümkünse son rakibimiz. Sanırım beşinci maçımız oldu bu videoda. Ama maçlar biraz da kısa sürdüğü için normal video süresinde olabilir. Yetenek basmadım ama pişman olur muyum? Oldum. Vurmasaydı iyiydi. Kartlara bak, tam mezarlık gibi ama havan var. Vurdu, çok iyi. Ben nedense yine bir mezarlık havası alıyorum. Havanla birlikte oynamış olabilir mi? Yok, olamazmış. Kendi kendime bir şeyler kurdum ama tutmadı. O mini Pekka. Tamam, ana kulemi açtıracağım sana. Şöyle atalım. Bu güzel oldu. Madencisi falan varsa artık fazla vuramaz. Ama olduğunu da zannetmiyorum. Böyle garip bir desteğiyle iyi havanı aldık en azından. Biraz iksirimizin de olmasını bekleyelim. Yorumlarda sizden deste istemiştim. Birkaç tane yazdığınız desteği gördüm. Ee, X yayını merak ediyorsunuz. Şu bombacı evrimini bugün veya yarın açıp bir deneyeceğim bakalım X yayıyla. Hem şövalye hem bombacı güzel tutabilir. Bombacı çünkü köprüden bir atıyor rakip kuleye kadar. Yani X yayına karşı bir şey atsa bile köprüden tutma amaçlı kuleye vurabiliriz. Şöyle bir varil göndereceğim. Ama böyle bir atak tarzı yani yakıştıramadım C S'ye. Ne düşündün de böyle bir şey yaptın? Kim bilir. Evrimli kartın da yok. Sadece fişekçi mi? Fişekçide evrim var mı onu da görmedim. Tamam, bir yetenek bastım. Havanı yok oldu zaten. Evet, fişekçide varmış evrim. Oo, onda da varmış. Bak, görmemiştim. Şöyle bir varil sallayacağım. Alev topu atmadık. Gerek yok diye düşündüm. Aynen. Şöyle gel. Sen şuraya bak. Bir de bunu attık mı temizleriz. Oo, ofansif zehir. Gerçi defansif oldu bu. Şöyle bir saldıralım. Bir de okçular. Tamam, okçular vurun oradan. Şöyle bir alev topu. Mini Pekka gitti. Okçular ölmeyin. Bir tanesi yaşadı ama kuleyi aldık zaten. Üç taca doğru gidiyoruz. Yeterli olur mu? sekiz saniye var maalesef. Tamam, havanı vursan olur. Maçı kazandık. Güzel maçlardı. Desteği beğendim. Yani haydut da alınabilirdi bu desteğe. Onun eksikliğini hissettik ama yine de deste sağlam. Bunu ilerleyen günlerde oynayabiliriz tekrar. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.